İşte benim oğlumun güneşlikli, korumalı, çok güzel deniz simidi.
Hadi gidiyoruz dede. Dede dede dede.
Yanına hav havını da aldı. Bak nasıl gidiyor, gördünüz mü?
Dede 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 dede.
Ay çok eğlenceli.
Dede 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 dede.
Düt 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 düt. Yavuz Emre gidiyor.
Yavuz Emre, havalar nasıl orada, güzel mi?
<laughs> Ay sen köpekçiğini de mi aldın gidiyorsun anneciğim? Ne kadar tatlı minik köpekçik.
Evet.
O da mı denize girecekmiş Yavuz Emre ile beraber? Ah o ıslanır ama o istemiyor.
Ay attık.
At o zaman onu denize. At anneciğim.
Kaçalım o zaman. Hadi kaç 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 kaç.
At. Hadi gidiyoruz biz. Düt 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 düt. Yavuz Emre yüzüyor.
Kaçtı kaçtı.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Düdüt.
Bakın. Ay çok güzel.
Düdüt. Düdüt.
Arkadaşlar Yavuz Emre bununla da çok güzel yüzüyor denizde, biliyor musunuz?
Ah.
Aslında hem bunu çok seviyor hem de bunu çok seviyor. İkisine de bayılıyor çocuklar. Şimdi ikisini de yan yana koyalım. Bakalım sizin tercihiniz hangisi olacak? Arkadaşlar siz olsaydınız sarı deniz simidine mi binmek isterdiniz? Mavi deniz simidine mi binmek isterdiniz? Acaba hangisi? Fikirlerinizi çok merak ettim. Ben size hangisini seçtiğimi söyleyeyim mi? Ben bunu seçiyorum. Uçak gibi direksiyonu var. Sonra annesi buradan onu sürebiliyor. Çok eğlenceli görünüyor değil mi?
Yavuz
Bir şey
Bir
Emre orada
söyleyeyim.
de Fatih Selim'e soralım.
havalar nasıl?
Fatih Selim, sence hangisi?
Mavi.
Sen maviyi mi seçtin?
Ama sarı olan senindi, biliyor musun?
Aa, maviyi seçmiş Fatih Selim.
Bebekken sen ona biniyordun.
Sen biliyor musun? Bu senindi. Fatih Selim'indi çocuklar. Size çok önemli bir şey söylemeyi unuttuk. Bu Fatih Selim'in bebeklik deniz simidiydi. Daha o kadar uzun seneler öncesinden beri sakladık.
Ah, ah.
Bunu da yeni aldık Yavuz Emre için.
Bak. Ar, ar, arkadaşlar bak öyle e, çekemiyorsunuz dediniz ya, buradan çekme şeyi var.
Abisi kardeşiyle paylaştı. Onun da çekme şeyi var ama bu senin bebekliğinden kaldığı için hatırası var benim için.
Özel.
Çok güzel, çok seviyorum ben bunu, biliyor musun anneciğim? Şöyle koyalım mı? Hadi bir hatıra fotoğrafı da çekilelim. Tam karşıya geç, ortasında.
Bir dakika, bir dakika.
Sen daha büyümüşken ona nasıl oturduğunu mu göstereceksin? Ya Fatih Selim bebekken bunun içerisine sığabiliyordu. Artık kocaman oldu, sığamaz ki. Ah, ah, sığdı. <laughs> Sığdı, sığdı çocuklar. Bakın nasıl da sığdı.
Fatih Selim treni götürüyor. Uçağı uçuruyor şu anda.
<laughs> Aa! <laughs>
Fatih Selim çok komiksin sen şu anda.
Fatih Selim bebeklik simidine hala sığabiliyormuşsun.
Yavuz Emre gördün mü abinin haline? Abi ne oldu ya?
Yavuz Emre seninkini de saklayalım mı? <laughs> Fatih Selim uçuyor.
Evet, Yavuz Emre'yi yine saklayalım.
Artık senin buna ihtiyacın yok. Yavuz Emre binebilir ona. Sen büyüdün, sen yüzmeyi biliyorsun anneciğim. Fatih Selim yüzmeyi öğrendi çocuklar, biliyor musunuz? <laughs> Çok yakıştı. Bayıldım. Gerçekten mükemmel oldu. Fatih Selim, <laughs> harika görünüyorsun. Yavuz Emre de şaşkın şaşkın bakıyor.
Bakıyor, merakla bakıyor.
Ne yapıyor bu abim diyor. Şaşırdı iyice diyor. <laughs> Benim oyuncağıma binmiş diyor. Yavuz Emre acaba bunun senin olduğunu biliyor mudur?
Bilmiyordur.
Bilmiyor mudur? Bir söyleyelim mi?
Ya sen bu benim de.
Evet, o senin değildi biliyor musun? Abinin de.
Evet.
Bu senin, tamam mı? Çok güzel. İkisi de çok güzel arkadaşlar.
Üstü açılabiliyor, görüyor musunuz annesi?
Harika. Evet, üstü açılabiliyor bunun.
Bak.
Evet, çok güzel oldu.
Şöyle. Kapı oldu.
Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz çocuklar.
Kapandı. Açıldı.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu?
Kapandı. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın. Bay
Bay
Bye
bay.
bay.
Görüşmek üzere.
bye. <laughs>